Herkese merhabalar. Kanalın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ekranda görmüş olduğunuz GeoDetective adlı haritayı oynayacağım. Bu haritadaki amacımız Geography Challenges YouTube adlı oyuncunun hazırlamış olduğu haritada görmüş olduğumuz ipuçlarını kullanarak bir nevi coğrafi ve harita üzerinden dedektiflik yaparak bulunduğumuz konumu tam olarak bulmak. Bu şahsen benim en çok keyif aldığım oyun türlerinden biri. Umarım siz de keyif alırsınız. Oyunu oynamadan önce bu oyunda Challenge modunu seçiyorum. Böylece açıklamada da görebileceğiniz bu linke tıklayarak videoyu izlemeden siz de oynayabilirsiniz ve puanları karşılaştırabilirsiniz. Benim tavsiyem videoyu burada durdurup linke tıklayarak oynamanız. Sizin de çok keyif alacağınızı düşünmekteyim. Hemen oyuna geçebiliriz. İyi seyirler dilerim. Bakalım burada nasıl bir dedektiflik yapacağız. Burası bana çok Lüksemburg gibi geldi. Fransa ya da Belçika olabilir mi? Riverwalk, Coming Soon. İngilizce. Santander. Yanlış bilmiyorsam İspanya'nın bankası. Cyclist Dismount. Bisiklet sürenler bisikletten inin diyor. Elinizde sürün diyor. Akdeniz yazıyor. Büyük Britanya'dayız. A altı yüz doksan ve A bir. Bakalım. A biri kolaylıkla bulabilir miyiz? A biri kolaylıkla bulabiliriz. altı yüz doksan. Kuzeye doğru çıktıkça sayılar artıyor gibi. Evet. altı yüz doksanlar var burada. doksan dört. doksan. Sunderland'de olabiliriz doğrudan. Şimdi altı yüz doksan ve A bir. A bir yakın değil. A bir burada. Çok kolay kayboluyor. Tamam. Ve altı yüz doksan burada. Bir köprüdeyiz. İlk düşündüğüm şey şehir merkezinde bir köprüde olabiliriz. Belki burası. Southwick'te olabiliriz. Halifax, Santander, Dunholm House. Bakalım kolaylıkla bulabilir miyiz bunları? Şöyle bir köprüye geri dönelim. bir, iki, kuzey güney yönünde bir nehir. İki tane köprü. Bunu sayar mı bilmiyorum Google haritası. Kuzey güney yönünde köprü.
Pardon, kuzey-güney yönünde nehir. Burada değiliz. Burada bir köprü yok. Bu sebeple daha farklı bir nehir arayacağız. A bir burada. A altı yüz doksan burada. Durham olabilir. Durham Kalesi. Durham Kalesi bu görmüş olduğumuz kale olabilir. Ee, az önceki bankalar kuzey tarafımızdaydı. Barclay Bank var. NatWest, Lloyds Bank. Hiçbiri henüz görmüş olduğumuz bankalara benzemiyor. Benim tahminim burada. Şurada herhangi bir şey yok. Bu köprü muhtemelen az önce göstermiş olduğum köprü. Kuzeye doğru gittik. Bu yerler var mı ona bakalım. Aslında batıya doğru. Batı, kuzey batı. Evet, Santander burada. Ters yönü düşünmüşüm. Santander burada. Halifax burada. Bu köprüdeyiz. Framwellgate köprüsündeyiz. Bakalım kayıtta mıyız? Evet. Köprünün hemen ortasında mıyız? Köprünün neredeyse ortasındayız. Tahminimizi yapabiliriz. on metre beş bin puan. Çok güzel. İlk dedektiflik roundunu bitirdik. Burası Norveç. Çok güzel bir yer. Hatta acaba burayı biliyor muyum? Burayı bilmiyorum. Ama Bergen'i biliyorum. Fakat Bergen'le Oslo çok yakın değil birbirine. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. E on altı. Bu yol olabilir. Değilmiş. Bakalım E on altı hangisi? E on altı burada. Bergen'e yakın olabiliriz. Bizim burada ihtiyacımız olan nokta köprüyü bulmak. Köprünün yönü kuzeydoğu. Neredeyse kırk beş derece kuzeydoğu yönünde. O tarz köprülere bakabiliriz. Burası değil. Da bu köprüyü biliyorum sanırım. Bakalım. Bergen'e yakın mıyız acaba? Bergen'e biraz daha yakınız gibi. Hatta bisiklet yoluyla Bergen'e gidilebiliyor. Burası Fjord olabilir. Fjord de doğu batı yönünde. Bu köprü, bu arada bu köprü uyuyor. Kuzeybatı güneydoğu yönünde. Bu köprü uyuyor. Acaba bu köprüyü başka bir yerle mi karıştırdım? Bilmiyorum. Bakalım şimdi. Köprünün yanından bir yol geliyor. Orası doğru. Bu hangi yol? Hareket etmeden bulmaya çalışacağım ama bakalım yapabilecek miyiz? Bu yol uyuyor sanırım. Şu yol var mı? Ona bakalım. Bu yolu göremedim henüz.
Aslında o da var. İleride bir yol daha var. Sanırım buradayız. Acaba hareket etsek mi? Çok hızlı hareket edelim. Bu şekilde bir yolumuz var. İki tane yol birleşecek. Açıkçası çok benziyor. Böyle bir çıkıntımız var mı ona bakalım. Sanırım var gibi. Kuzeybatıya doğru yol, daha doğrusu fiyort uzayacak. Burada da en azından belli bir süre sonra bitecek. Sanırım buradayız. Evet, tahminimizi yapabiliriz bence. Alttaki yolun hemen üstünde sayılırız. Tahminimizi buraya yapabiliriz diye düşünüyorum. Belki biraz daha böyle şurada yol var. Yine de böyle tahmin yapalım. on metre beş bin puan, süper. Süper. Bu dedektiflik roundunda başarıyla geçiyoruz. Burası bana Avusturya gibi geldi. Bakalım. Marina Viyana. Viyana Marinası bizim kuzeybatımızda olacak. Daha doğrusu yol o yönde. Marina Viyana. Şimdi Viyana'da marina gerçekten bir marina mı? Danube Nehri çok küçük bir nehir değil. Küçük gemiler, tekneler buradan ulaşım sağlıyor diye biliyorum. Marina'yı bulabilir miyiz? Bekleyelim, etrafa bakalım. Burayı belki bulabilir miyiz? on dört. Belki burasıdır doğrudan. Klosterneuburg. Başka bir şey bulabilir miyiz? Çünkü o yazıyı bulamadım. Opel'in servisi var. Kia var. Tren yolu çok büyük ipucu bu arada. Sanırım var. Bakıyorum. Evet, bu tren yolu. Doğru yerdeyiz. Prater yazısını gördüm bu arada. Sanırım burada görmüştüm. <laughs> Süper. Prater kuzeyimizde. Tamam. Az çok nerede olduğumuzu biliyoruz. Prater burada. Bize artık bu Opel ya da Kia yerini bulmak kaldı.
Sanırım burada olmayız. Metro durağı var mı yakınımızda ve marina burası olabilir mi? Donau Marina yazıyor. İstasyon aynı zamanda. Herhangi başka bir şey var mı ona bakalım. Messe Zentrum. Muhtemelen bir şey merkezi. Onu bu şekilde anlayamayız sanırım. Trabrenbahn Kreau. Rennbahn Friedenau. Rennbahn Friedenau. Telaffuz etmekte zorlanıyorum. Bulabilir miyim acaba? Opel'i görsem sanırım kolaylıkla bulabilirdim. Hiç hareket etmeden tahmin yapmaya gerek var mıydı emin değilim. Burada köprü var bu arada. Birinci köprümüz. İkinci köprümüz. Prater bizim kuzeyimizde. O zaman sadece burada olabiliriz belki. Opel ve Kia'yı gördük. Bu köprü bize çok yardımcı oldu ki aynı zamanda Prater'i görmüş olmak. Evet, yol uyuyor. Hemen köprüden sonra. Süper. Gerçekten süper. Tam kavşakta sayılırız. Kesinlikle doğru tahmin yapalım ki dört bin dokuz yüz doksan dokuz puan almayalım. Ee, sağ taraftaki yolun oradayız ve diğer yolun ortasındayız. Sağ taraftaki yol diğer yolun ortası. iki metre beş bin puan. Süper. Burası Tartu, Estonya. Bolarda da baktığımız zaman Tartu'ya elli üç, Viljandi'ye yirmi beş. Tartu bizim doğumuzda. Viljandi zıt yönde, yani batıda. Viljandi. Hemen görebilir miyiz? Gördük. Tartu elli üç, Viljandi yirmi beş. Yolu üçe bölelim. Şöyle üçe bölebiliriz sanırım. Burada bir yerdeyiz. Bir şu tabelaya bakabiliriz. Süreci daha da hızlandırması adına. yüz otuz iki numaralı yol. yüz otuz ikiyi bulursak çok kolay olacak. yüz kırk dört, yüz kırk beş. Daha da bu taraftayız belki de. Ki sanmıyorum çünkü yaklaşık üçe böldüğümüz bölge ki zaten e, yol kuzeye doğru. yüz otuz iki burada. Bu çok kolay bir tur oldu açıkçası. yüz otuz iki evet. Yol kuzeye doğru giderken evet o kıvrımı yapıyor. Burada gördüğümüz bu binalar var. Tam olarak yerimize bakalım. Yola hafif girdikten sonra oradayız. Hafif şöyle yapalım. Son kez bakalım. Belki biraz daha buradayız. Kıvrımın ortasından biraz daha gerideyiz. bir metre beş bin puan, süper.
Burası en zor tur olacak. Muhtemelen bu Sri Lanka. Evet, Sri Lanka'dayız. Gerçekten çok zor bir tur olacak. Bu dedektifliği yapabilir miyiz? Bize Latin alfabesiyle yazılar gerekiyor. Office of the Sub-Department of Police. Batticaloa. Batticaloa. Başka bir yer var mı? Eastern Province. Doğu bölgesi diyor. Tam Madagaskar'a gitmeyelim. Batticaloa'yı gördüm sanırım. Süper. Bu bölgede bir yerdeyiz. Şimdi e, Güneybatı Kuzeydoğu yönünde bir köprü. Güneybatı Kuzeydoğu. Başka ipuçlarına ihtiyacımız var. New Trans Asia Samsung Evans. Bu arada burada sanki bir döner kavşak var gibi. O yüzden burayı eleyelim şimdilik. Aslında burada da var. Burası olamaz. Köprünün yönüne göre. Ve burası bir nehir. Şöyle bakalım bir. Bu nehir e, sanki biraz açılıyor. Göl gibi bir yere geçiyor. Ki burada mümkün. Gittikçe daralıyor diğer tarafta haritaya göre. Pek daralmadı ve ileride köprü yok zaten. Burada olabilir miyiz acaba? Sırf şu kavşağı görmezden gelirsek. Tip Top Munai Street. Sokağın adı var. Belki herhangi bir yerde yazıyordur o. Burada polis aslında onu bulamayız hiçbir şekilde diye düşünüyorum. Asya'daki bazı ülkelerde birçok tabelada tam adresi görürüz. O yüzden buna bakmakta fayda var. Trinco Road. Bu Central Road. Bir daha bakalım. Evet. Bazaar Street. Trinco Road burası mı? Bu da değil. Munai Street bu da değil. Şu anlık bunlar da değiliz. Doğu bölgesi diyordu. Acaba biraz daha farklı bir yerde miyiz? Daha uzakta mıyız? Aslında Batticaloa sadece bu bölge. Sadece üç tane, dört tane köprümüz var. Bura olacağını hiç sanmıyorum. Air Force diyor. Yine de bakalım. Gördüğümüz gibi orası uygun değil. Umarım sokağın adını doğru buluruz. Daha doğrusu Trinco Road'u buluruz. Buraya yine bakalım. Colombo Batticaloa Highway. Bu otoyol. Şuraya bir daha bakacağım. Buranın belki bir adı vardır. <laughs> Slaughterhouse Lake Road. Mezbaha Göl Yolu. <laughs> Başka bir adres var mı? Belki doğru değildir. Yine Trinco Road. Bu iki köprüden birindeyiz ama hangisindeyiz? Bu arada köprünün uzunluğuna pek bakmadık. Artı buraya bakalım. Bu köprü daha kısa. Belki bu olabilir. Onun dışında böyle bir kavşak var mı? Bizim güneyimizde olacak. Aa, bazen evet, bu hatayı yapıyorum. Biraz zaman kaybettiriyor ama olsun. Bu görmüş olduğumuz döner kavşak e, güneyimizde. Yani bizim bu tarafta olma şansımız var. Bu ikisinden biri. Şimdi bakalım. Oro Jewel Diamonds. Bizim hangi tarafımızda olmasını bekliyorum oranın? Burası e, kuzeyimizde. Evet, kuzeyimizde. New Trans Asia. Bunun herhangi biri var mı? World Fashion. World Fashion orada. Süper. O zaman muhtemelen buradayız. Bakalım. Sadece bir e, yön hatası yaptım yine. <laughs> Bazen yapıyorum onu. Ee, şu an mesela batıya bakıyoruz. Batıya baktığımızda köprü görmemiz lazım. Bu köprü mü acaba? Direkler var. Bu muhtemelen köprü. Çok enteresan bir köprü ama. Umarım öyledir. Ee, bizim doğu yönümüzde bir cami var. Onu göremedim. Ama World Fashion bize yeterli bilgiyi sağlıyor. Burası Trinco Road. <laughs> İki yolun adı farklı. <laughs> Tamam, buradayız. Süper. yirmi beş bin puan geldi. Güney tarafında kalıyoruz yolun. Zaten World of Fashion'ın karşı tarafında kalıyoruz. World Fashion pardon. Burada bir yerdeyiz. Teresa Imperium burada. Bakalım. Evet, Teresa Imperium. Sri Lanka'da doğru tahmin yapabileceğimize gerçekten çok sevindim. Ki açıkçası bu haritayı hazırlayan kişi zaten özellikle hazırlıyor bunu. Dedektiflik yapılabilmesi adına. O yüzden tahminimizi yapabiliriz. beş bin puan. yirmi beş bin puana ulaştık. Siz de linke tıklayarak oynadıysanız kaç puan yaptığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Böylece videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için takip edebilir ve bildirimleri almak için zil butonuna tıklayabilirsiniz. Bu tarz videoları daha farklı kişilere ulaştırabilmek için dilerseniz paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın.